Rüzgar ne yapıyorsun bebeğim?
Ya bu bu.
Ne labubusu?
Ya bu.
Ne labubusu oğlum? Nereden çıktı labubu şimdi?
Ya bu.
Bir dur bir dur konuşalım.
Anne abi yok.
Kim geliyor?
Ya bu.
Rüzgar hiçbir şey anlamadım biliyor musun oğlum? Niye böyle davranıyorsun?
Ya bu. Ya bu değil çünkü.
Nereden geliyor labubu? Bizim evimizde labubu yok ki.
Ana işte.
Ah sesi geliyor ama bu Ela'nın sesi.
Ana bu ya bu. Ana işte bu da ya bu.
Aşkım Ela o Ela. Şakacıktan öyle yapıyor. Gidip bakalım mı? Tamam hadi kalk. Şşş. Sessiz bir şekilde gidip baskın yapalım Ela'ya. Bakalım ne yapıyor, tamam mı oğlum? Rüzgar. Rüzgar bakar mısın bir bana oğlum?
Bi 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 bi
Aşkım bir şey söylemem lazım. Rüzgar bir yerde durur musun? Evimizde labubu var oğlum, bir dur. Dur bir dakika. Ablam labubu olmuş. Nasıl yapacağız?
Ne?
Ablan labubu olmuş oğlum.
Ay arkanda labubu var.
Evet arkanda labubu var. Hem de Eloş.
Aa, labubu.
Ne yapacağız? Kaçalım. Kaç. Kaç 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 kaç.
Anne, bana
Buranın arkasına mı saklanacaksın? Ama labubu bizi bulur.
Evet.
Rüzgar bence bence başka bir şey yapalım. Kaçmayalım.
Anne ben de, anne, ben de arabamı buyur.
Arabanı mı vereceksin labubuya?
Ay arabamı almayacağım. Bunu da almayacağım.
Vermeyecek misin? Tamam verme.
Ama sevgili bir bardak.
Nasıl yapacağız peki? Neyi vereceksin? Bisikleti mi? Tamam ver ben götürüp vereyim. Belki labubu gider. Eloş geri gelir. Değil mi? Bunları mı vereyim?
Bunlar ben mutlu, bunlar benim.
Tamam bunu tek mi vereyim şimdi ben?
Evet.
Ama bunu kabul etmeyebilir. Bir bakayım mı bu nasıl bir şeymiş böyle? Rüzgar sana bir şey... Aa Rüzgar bunun ışıkları yanıyor.
Anne diyor.
Bak. Evet oğlum.
Diyor arabamı.
Rüzgar aklıma bir fikir geldi. Bununla labubuyu kandırabiliriz oğlum.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Diyeceğim ki Rüzgar senin için özel olarak tasarladı bunu. Labubu diyeceğim. Sen git Eloş geri gelsin değil mi oğlum? Tamam. Ah geliyor Rüzgar geliyor. Labubu geliyor. Sessiz ol. Burada dur burada dur. Burada dur onu kandıracağım şimdi. Labubu. Şey, ay Rüzgar sen niye çıktın yerinden oğlum? La, Labubu sana bir şey söyleyeceğim. Rüzgar bunun senin için tasarladı özel olarak. Kabul eder misin?
Labu labu bu.
Senin olsun.
Labu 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 bu.
Aha gitti. Rüzgar gitti.
Labu labu.
Acaba kabul etti mi gerçekten?
Labu labu bu.
Labubu kabul ettin mi?
Labu labu labubu.
Ama hala labubusun sen. Eloş olmamışsın.
Labu labu labubu. Ee, anne.
Ah, ah, Rüzgar'ın arabalarını alma labubu. Alma. Ah, labubu, labubu.
Anne.
Az önce Ela oldun. Ah, gene Ela oldu.
Labu labu.
Gene labubu oldu.
La
Senin gözlerinde kamera var mı labubu?
la labu
Var mı? Sen beni görebiliyor musun şu an? Peki sana bir şey soracağım. Sen Eloş musun, labubu musun? Eloş isen kafa salla. Labubu isen kafa salla. Labubu musun? Evet de bakayım. Hayır de bakayım. Yani evet. Yani sen labubusun. Bir de bir şey fark ettim. Bir dakika, bir dakika.
labu
Bu ne Allah aşkına? Bu nedir? Bu nedir burada? Yatağın üstünde karpuz. <gasps> Ee, sana karpuz versem acaba Ela'ya dönüşür müsün?
labu. Labubu ama istiyorum.
İstiyor musun?
Ben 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 de istiyorum.
Bak burada karpuz varmış. Aa, Ela'ya dönüştün hemen. Tekrar labubu oldun.
Labu labu labubu.
Te- tekrar labubu oldun. Bir dakika.
Labu
Rüzgar. Rüzgar labubu oldun sen de oğlum.
labu labu labu.
Rüzgar sen de labubu oldun. Hem de karpuz yiyen labubu oldun.
Ben düştüm.
Ama ne oldu? Çorabına labubu.
Labu labu labubu.
Aa, labubunun çorabı ıslanmış.
Labu labu
Çıkar çıkar çıkar. Bu çoraplar da senin değil bu arada canım. Ablanın çorapları. Kocaman kocaman çorapları giymişsin anne.
labu labu labubu labubu.
Rüzgar. Rüzgar hadi biz gidelim oğlum. Ah, inanmıyorum. Rüzgar da labubu oluyor. Rüzgar bana bak bakayım. Sen de mi labubu oluyorsun?
Alo efendim.
Hii, bir tane varken.
Bizim mağazamızdan bir tane lavuk kaçtı ya.
Bir tane.
Lavuk'un ismi Ela'ydı.
Bir tane.
Hiç arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Ha, Ela sen mağazadan mı kaçtın?
Ya acaba onu bulamayabilir, bulabilir miyim ya? Bana bir konum atar mısınız?
Ya bu.
Ay ben delireceğim galiba.
Peki.
Ben gidiyorum.
Acilen bulmak istiyorum.
Kafayı yiyeceğim.
Yakınmış konum.
İkisi de labubu olmuş.
Hemen hemen.
Rüzgar ben gidiyorum oğlum. Herkes labubu oldu.
Ya bu.
Aa, bu da
Ya bu.
Herkes labubu oldu.
Aa, bu çalınan bu değil mi ya?
Herkes.
Sen nereye kayboldun? Yürü hemen mağazaya.
Labu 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 bizi kaçırdı.
Ben mi kaçırdım?
Ya sen ne yapıyorsun? Ben iki saattir bu labubuyu arıyorum.
Labu.
Sen de şu an labubusun canım.
Labubu yürü.
Büyük labubu.
Ya Ela, Rüzgar. Sen de yürü bak, labubumuzu kaçırıyorlar.
Labu labu la.
Ah Rüzgar. Oğlum. Sen de labubu olmuşsun.
Ya bu bu.
Oradan bir ses mi geliyor?
Ya
Hadi gidelim buradan. Çabuk.
Sen kimsin?
Çabuk.
Bırak labubuları, bırak.
Ela yürü, Ela yürü, Ela yürü.
ya
Ela yürü. Ela yürü. Yoksa burada kalırsan hep labubu olursun bak.
Labubu.
Ela dondu.
Labubu nerede benim?
Labubu gelir misin?
ya bu bu.
Gel buraya labubu, kaçalım gel.
Ya bu bu.
Saklanın buradan, saklanın. Saklan, gir gir gir, sen de gir, sen de gir. Sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Bularımı neden kaçırıyorsun?
Sen de labubusun.
<laughs> Ya ben labubu değilim. Ya bak ben labubu değil.
Sen de labubusun.
Bak ben labubu değilim.
Labubusun şu an. Ben ben gidiyorum o zaman. Ben gidiyorum o zaman.
Hadi git buradan git.
Rüzgar.
Seni bu mağazada istemiyoruz. Git buradan.
Ay, labubular beni kovalıyor. Ay, vurma bana.
Seni bu,
Sakin olun.
seni bu mağazada istemiyoruz.
Labubuların saldırısına uğradım.
Müdüre söylerim seni. Müdür, müdüre.
Aa, ısırma beni. Isırma beni.
Isır. Rüzgar ısır onu. Isır onu.
Hayır.
Isır.
Labubuların saldırısına uğradım.
Ela ısırın onu. Isırın.
Hayır. Hayır.
Isırın.
Hayır.
Gel.
Aa! Ah.
Nereye kaçıyorsun sen?
Tamam. Ah.
Gidemezsin bir yere. Ben labubu değilim.
Bunun cezasını ödemelisin.
Tamam ben ben yaralandım, yaralandım.
Evet.
Hadi gelin bu burada kalsın biz çıkalım hadi çıkın siz.
Düştüm.
Dur ben bu. Siz gelmeyin koruyun orayı. Of ya benim de çok uykum gelmiş.
Benim buradan çıkmam lazım Ela.
Hayır.
Ela, koca dev ayı labubu beni yakaladı. Koca labubu beni yakaladı.
Çıkamazsın buradan.
Ela kurtar beni kızım.
Sen burada kalacaksın. Ben biraz uyuyacağım bak sus.
Ela kızım kurtar beni.